Neyse ki sonunda geldik amma uzun seyahat ya. Şu çantayı da al da. Ya sinir ederler adam, bu nedir ya? Bir çanta düşüyor, bir şeyler, bir iğrenç sistemler. Nedir bu ya? Neyse alalım da şu çantayı artık gidelim ya. Bir taksi bir şey hiç umurlarında değil. Hop. Hüsamettin abi sen misin? Değilmiş. Ben de o diye sevindim, bizim eski taksici. Neyse.
Ya Mustafa aç şu kapıları ya. Sıcak içerisi, rezillik pislik. Şu öndeki taksideki adamı tutla bakayım. Ne içmiş o? Anlayalım yana baba, ellerini kaldırdı geliyor. Gel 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 gel, topla topla hop tamam. Çömel bakayım yavrucuğum. Eğil eğil eğil.
Abi ne kızıyorsun ki, ben anlamadım her sizi. Bir tavırlar, bir iğrençlikler, nedir bu ya?
Konuşma lan. <laughs> Şuna bir kelepçe. Şekil ha kelepçede. <laughs> Dur bakayım ne var orada. Ha, para buldum para. Ha para buldum. <laughs> Ver bakayım onu. Vay güzel yeşillikler ha. Şeklinde koymuş herif. Aferin be. Nereden buldun oğlum sen bunları bakayım, anlat bakayım.
Ya ben yıllarca ekmeğimi kazandım ya, sen ne diyorsun? Taksi şoförlüğü yaptım, her bir iş yaptım ben ya.
Ya biz biliyoruz onları. Geçeceksin yavrucuğum, bu paraları boşuna almadık biz. Hadi bakalım hadi.
Ya ben bir şey yapmadım ya, bırakın Allah aşkına ya. Ya bırak ben gideyim işime gücüme, yeni geldik ya.
Ya git hadi git, ne diyorsun, bindirin şunu arabaya.
Aa abi bırak abi.
Haha sonunda hallettik.
Vallahi billahi abi.
Sen de öndeki manyak mısın, git be.
Haydi arabaya.
Evet evet hadi. Defolup gidelim artık.